Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir airdrop videosuna daha hoş geldiniz. Bu airdrop videosu arkadaşlar güzel bir etkinlik olacak. Yepyeni bir borsa. Daha önce hiç duymadığınız bir borsa olacak. Hemen etkinliğin detaylarına geçeceğim. Nasıl yapılır bunları anlatacağım sizlere. Ama ondan önce de arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve ek olarak son paylaştığımız videoların ödeme kanıtlarını eğer görmek istiyorsanız Telegram kanalımıza katılıp arkadaşlar burada bütün detaylara ulaşabilirsiniz. Çünkü her şeyin ödeme kanıtını YouTube'da paylaşmıyorum. Telegram kanalımda paylaşıyorum. Bu yüzden Telegram kanalına da katılabilirsiniz. Daha fazla lafı uzatmayalım ve yeni borsamızın airdrop'una ve detaylarına geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar borsa Gaia X borsası olacak. Task Center bölümündeki bu görevlerde arkadaşlar çok güzel etkinlikler var. Airdrop mevcut. Bu airdropları teker teker sizlere anlatacağım. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Borsaya nasıl kayıt yapılır onu anlatayım. Ondan sonra kimlik onayı bölümünü anlatayım. Daha sonra görevlere geçmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar partner linki ile borsaya kayıt olmanız gerekiyor. Buraya e-mail, buraya da şifrenizi gireceksiniz. I have read and agreed Gaia X deyip Sign up butonuna tıklayacaksınız. Hesabınızı oluşturduktan sonra arkadaşlar burada profilinize tıklayıp Identity Verification kısmına tıklayıp burada kimliğinizi doğrulamanız gerekiyor. Buraya geleceksiniz. Standard Personal Identification kısmına tıklayıp Verify bölümünde de önce burayı Türkiye yapacaksınız. Türkiye'yi seçtikten sonra da isterseniz Driver License yani ehliyet, isterseniz de Other Legal Documents yani kimliğiniz ile burada öncelikle isminiz, soy isminiz ve T C'nizi yazacaksınız. Bunları yaptıktan sonra Next deyip burada da arkadaşlar öncelikle kimliğinizin ön yüzü, arka yüzü ve elinize bugünün tarihiyle birlikte kimliğinizi tutup fotoğrafını çekip buraya yollayacaksınız. Kimlik işlemlerini de tamamladıktan sonra arkadaşlar şu şekilde verified olacak hesabınız. Yaklaşık bir beş on dakika içerisinde, maksimum yarım saat kırk dakika içerisinde hesabınız onaylanıyor. Hesap onaylandıktan sonra arkadaşlar Task Center bölümüne gelelim. Burada arkadaşlar direkt dört dolar kazanacaksınız. Nasıl dört dolar kazanacaksınız? O da şu şekilde kimlik onayınızı yapacaksınız. iki dolar cash yani nakit ödül. iki dolar da kayıt olduğunuz için toplamda dört dolar direkt hesabınıza tanımlanacak. Lakin şunu belirtmek istiyorum. Bu parayı çekmek için arkadaşlar minimum buradaki cash reward yani bura-, buradaki ödülü yirmi dolar yapmanız gerekiyor. Bakın withdraw dediğim zaman on altı dolar daha buraya aktar ki toplam ödülünü çekelim. Çekebilesin yani diyor kısaca. Bunu da withdraw deyip yirmi dolarda toplamda withdraw diyebileceksiniz. Burada nasıl ödül kazanabileceksiniz onu söyleyeyim. Arkadaşlar öncelikle içeriye herhangi bir miktar yatırım yaparsınız ve yüz dolarlık spot işlem yaparsanız, mesela yüz bir dolar attınız, bir kere al sat yaptınız. Burada yüz dolarlık işlem yaptığınız için iki dolar daha kazanacaksınız. Ve ödüllerin detayına geçmeden önce şunu belirteyim. Her ödül geldiğinde burada complete yazısında ödülünüzü alın butonu çıkacak ve siz bu, bu butona tıklayın. Eğer tıklamazsanız ödülünüz gider bir iki gün sonra arkadaşlar. O yüzden buraya gelen her ödülü almanız gerekiyor. Complete butonu tıklayıp ödülünüzü alacaksınız. Buradaki iki dolarlık ödül daha geldiğinde altı dolarlık ödül oluyor. Vadeli işlemlerde ilk on bin dolara ulaşırsanız vadeli işlemlerdeki hacminize burada iki dolar daha alacaksınız. Toplamda sekiz dolarlık bir ödül olacak. Minimum yüz dolar yatırırsanız ve yüz doların üstünde yatırırsanız iki dolar daha kazanacaksınız. Toplamda on dolarlık ödül olacak arkadaşlar. Yani şimdiye kadar basit bir şekilde bu işlemleri yaparak on dolarlık nakit ödül, yani çekilebilir ödül kazanacaksınız. Buradaki spot trading gereksiz on bin dolar, çünkü spotta yapmak e, birazcık fee kaybına sebep olabilir. Yani burada üç dolar kazanacaksınız diye beş dolar fee vermenize gerek yok. Yani ben zaten videonun detaylarını o yüzden iyice dinleyin dedim. Dimyat'a pirince giderken elimizdeki bulgurdan olmak da istemiyorum arkadaşlar. Burada kar elde ederek bu airdrop'a katılalım istiyorum. Bunu yapmanıza gerek yok. Bu Daily Leverage Tokens, bunu bilmiyorum. Bu yüzden önermeyeceğim burayı da. Burada arkadaşlar, burada arkadaşlar son bir görev var. Yani buranın son görevi. Bu da günlük olarak üç yüz bin dolarlık hacme çıkarsanız on dolar daha alacaksınız. Yani toplamda yirmi dolar olacak. Nakit çekilebilir ödül. Peki üç yüz bin dolar yaparsanız ekstra ne olacak? Burada cash reward bölümü var. Bakın dört gün sonra bitiyor. dört gün on saat sonra bitiyor bu ödül. Günlük üç yüz bin dolar hacim yaptınız ya, ek olarak buradan otuz dolar daha alacaksınız ve beş dolar daha alacaksınız. Çünkü burada iki yüz bin dolar trade yaparsanız buradaki on bin dolarla iki yüz bin doları birlikte alıp otuz beş dolar, buraya da on dolar daha gelecek. Toplamda elli beş dolarlık bir ödülünüz olacak. Yani şimdiye kadar toplamda üç yüz bin dolarlık hacim ile çekilebilir elli beş dolar alabileceksiniz. Ek olarak ben üç yüz bin dolar hacimle yetinmeyeceğim, sekiz yüz bin dolar hacim yapacağım derseniz toplamda arkadaşlar ek olarak altmış dolar daha alacaksınız. Yani sekiz yüz bin dolar hacim ile birlikte burada doksan beş dolar, burada da yirmi dolar daha yüz on beş dolarlık bir ödül alma imkanına sahip olacaksınız. Ek olarak aşağıya inelim arkadaşlar. Ben sekiz yüz bin dolarla da yetinmeyeceğim. bir buçuk milyon dolar hacim yapacağım. Yani sekiz yüz binin üstüne yedi yüz bin dolarlık bir hacim daha yapacağım derseniz burada da yüz dolar daha kazanacaksınız. Yani toplam ödülünüz arkadaşlar iki yüz on beş dolar olacak. Nakit çekilebilir ödül. Buradan da bu ödülleri claim etmeyi unutmayın. Lakin şunu belirtmek istiyorum. Buradaki etkinlik dört gün sonra bitecek. Belki yenisi gelir tekrardan ama bunu dikkate almanız gerekiyor. Ek olarak buradaki Daily Futures Trading diyor ya, yani günlük olarak üç yüz bin dolar yapmanız gerekiyor. Yani bugün mesela kayıt oldunuz diyelim.
on saat sonra bugün yenilenecek. İstiyorsanız yarına bırakabilirsiniz bu görevi yapmak için. İstiyorsanız da bugün yapacaksanız buna göre hareket etmeniz gerekiyor. Peki bu borsanın fee oranı nedir? Fee oranı için de sizlere link bırakacağım. Borsanın gelin fee oranlarına bakın. Yüksek mi düşük mü? Buradan görebilirsiniz. Taker fee'si yüzde sıfır nokta sıfır yedi. Maker'ı da yüzde sıfır nokta sıfır dört arkadaşlar. Futures'ta bu şekilde, Spot'ta da sıfır nokta sıfır beşe sıfır nokta sıfır iki. Burada da arkadaşlar eğer parayı çekmek istiyorsanız veya yatırmak istiyorsanız minimum ne kadar çekim yapabileceğinizi ve çekilen işlemlerden yapılan fee'yi görebileceksiniz. Şöyle güzel bir avantaj daha var arkadaşlar. Minimum yüz dolar ve üzeri yatırdınız diyelim. Ve burada mesela kayıp yaşadınız. İşte işlem yaparken paranız eksildi. Burada ilk yüz kişi arkadaşlar elli dolara kadar geri iade olacak. Yani cashback imkanı olacak. Borsanın bize özel tanımladığı arkadaşlar bir durum olacak burada da. Burada da yeni kullanıcıysanız ve bir Ağustos'tan yirmi dört Ağustos'a kadar kayıt olan kullanıcılar arasında burada mesela minimum yüz dolar yatırdınız ve bu yüz dolardan da arkadaşlar e, zarara uğradınız diyelim. Bu zarara oranla maksimum elli dolara kadar geri iade yapılacak. Bu da sadece bizim linkimize özel ilk yüz kullanıcı, yani bunu isteyen ilk yüz kullanıcıya özel olacak. Bunu da zaten ben panelden göreceğim. Telegram grubumuzda da iletişime geçebilirsiniz. Hani ben işlem yaptım, zarara uğradım diye ve bundan da cashback istiyorum diye. Peki burada nasıl işlem açacaksınız arkadaşlar? Parayı yatırdınız diyelim, depozit yaptınız. Burada contracts bölümü var. Perpetual kısmına geleceksiniz. Perpetual kısmında arkadaşlar istediğiniz bir pariteyi seçeceksiniz ve bu paritede işlem açacaksınız. Lakin şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. İşlem açıp kapattığınız zaman mesela yüz dolar yatırdınız diyelim. Bu yüz dolar ile yetmiş beş x'te işlem açacaksınız diyelim. Yani ne oldu? yedi bin beş yüz dolarlık bir işlem açmışsınız gibi gözükecek. Kapattığınızda da yedi bin beş yüz dolar, toplamda on beş bin dolarlık bir hacim diyelim. Lakin siz burada işlem açtığınız zaman arkadaşlar zararına işlem açmayın. Bir işlem açtınız diyelim, minimum üç dolar dört dolar kar elde edin ki o şekilde işlemi kapatın. Çünkü her işlem açışınızda ve kapatışınızda anında direkt fee kesilecek ve bu fee kestiği zaman paranıza yazık oluyor. Yani kar elde etmeden buradan hemen işlem açıp kapatayım kafasına girmeyin. Ya zaten ben burada fee oranlarını size belirttim. Lakin yine de işlem açıp kapattığınız zaman güzel işlemler açın ki burada zarara uğramayın. Ben geçen M E X C'de mesela kırk dolar mıydı elli dolar mıydı içeri atmıştım. Yaklaşık bir buçuk milyon dolar hacim yaptım ama hep kâra geçirdiğim için pozisyonu hiçbir şekilde hani param eksiye düşmedi. Hiç paramı vermedim yani M E X C'ye. Hatta bunu grupta da bahsetmiştim arkadaşlar. bir milyon yedi yüz elli bin dolarlık işlem yapmıştım ama dediğim gibi burada size demek istediğim önemli olan olay şu. İşlem açıp kapatacağınız zaman hani ben hacmimi kasayım da hemen ödülümü alayım kafasına girmeyin. Zarara uğramayın. Yani buradaki ödüller güzel aslında arkadaşlar. Bu ödülleri alırken hep kâra girerek ödüllerinizi alın. Ve burada da arkadaşlar şöyle bir durum var. bir buçuk milyon dolarlık hacim yaptınız. Toplamda işte iki yüz yirmi dolara yakın nakit ödül aldınız. beş milyon dolarlık bir hacim yaparsanız da üç yüz dolar daha alacaksınız. Yani buraya ekstra üç buçuk milyon dolarlık bir hacim lazım. Tabii eğer kâra geçeceğinizi düşünüyorsanız bu hacmi yapar.
Ek olarak üç yüz dolar da alırsınız. Burada gördüğünüz gibi hani minimum bir yat-, yatırıma tutarı yok. İsterseniz elli dolarla girin. Ben elli dolarla girip iki yüz bin dolarlık hacim yaparım diyorsanız ve kâra da geçerim diyorsanız bunu yaparsınız. Ve hani ben işte elli dolar atarım, üç yüz bin dolar hacim yaparım diyorsanız buraya atarsınız. Toplamda alacağınız ödül de ek olarak elli beş dolarlık bir ödül olacak. Buradan otuz beş dolar gelecek. on dolar da buradan kırk beş dolar. on dolar da toplam diğer ödüllerden elli beş dolar olacak. Hani istediğiniz görevleri yapabilirsiniz. Görevleri yapmak tamamen size kalmış. Dediğim gibi bir etkinliği yaparken lütfen o etkinlikten kâra geçecek şekilde işlem alın. Çünkü burada amacımız para kazanmak. Zarara da uğramanızı istemiyorum. Lütfen düşünüp tartın. Ben bu etkinlikten kâra geçebilir miyim? Kâra geçebilirsem yapayım mantığına girin. Dediğim gibi arkadaşlar, umarım videomuzu da beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim.